Geride bıraktığımız haftanın ulaştırma ve altyapı gündemiyle karşınızdayız. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu İstanbul Havalimanı'nda pandemi döneminden sonra rekor kırıldığını açıkladı. Karaismailoğlu son 2 yılın ardından 30 Nisan'da ilk kez günlük olarak 1301 iniş kalkış gerçekleştiğini ve 195.640 yolcunun seyahat ettiğini bildirdi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu Rize Artvin Havalimanı'nda incelemelerde bulundu. Karaismailoğlu 14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle açılacak olan Rize Artvin Havalimanı'nın Türkiye'nin deniz üzerine dolgu yapılarak inşa ettiği ikinci, dünyanın ise 5. havalimanı olduğuna dikkat çekti. Bakan Karaismailoğlu, Avrupa'da başka bir örneği yok şeklinde ifade ettiği havalimanının 45 metre genişlik ve 3000 metre uzunluğundaki pistiyle bölgenin havayolu ulaşımı ihtiyacını eksiksiz karşılayacağını kaydetti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Trabzon'da ziyaretlerde bulundu. Trabzon'da Tonya, Vakfıkebir, Şalpazarı, Beşikdüzü ve Çarşıbaşı'nda vatandaşlarla ve esnafla bir araya gelerek bayramlaşan Karaismailoğlu, Türkiye'ye hizmet yolunda birlik ve beraberlik içinde her daim omuz omuza çalışmaya devam edeceklerini vurguladı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Diyarbakır'la Batman arasında hizmet veren raybüslerin yenilendiğini belirterek 6 Mayıs'tan itibaren yolcuların daha konforlu seyahat edeceğini ifade etti. Bölgesel trenlerdeki konforun artırılması amacıyla 4 vagonlu ve 262 yolcu kapasiteye sahip raybüslerin önceki vagonlara oranla daha konforlu olduğunu, engelli vatandaşlar için de kolayca erişilebilir şekilde tasarlandığını kaydetti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte Çatalca'ya ziyarette bulundu. Yatırımlarla Çatalca'nın gücüne güç kattıklarını belirten Karaismailoğlu, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye'nin gelişimine ivme kazandırmak, halkın refahını artırmak için durmaksızın çalışmaya devam ettiklerini vurguladı. Bakan Karaismailoğlu temasların ardından Çatalca halkı ve esnafıyla da bir araya geldi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu 29 Nisan 4 Mayıs tarihlerini kapsayan dönemde 2 milyon 970 bin kişinin hava yoluyla seyahat ettiğini açıkladı. Yolcuların rahat ve konforlu seyahatleri için havalimanlarında tüm önlemlerin alındığını belirten Karaismailoğlu, hava yoluna yatırımların hız kesmeden devam edeceğini kaydetti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Bakırköy, İdo, Bahçelievler, Güngören, Bağcılar, Kirazlı metro hattı tünel kazılarının tamamlanması törenine katıldı. 7 istasyondan oluşan 8,4 kilometre uzunluğunda günde 1 milyon yolcuyu taşıyacak metro hattı sayesinde Bakırköy-Bağcılar Kirazlı arasının 13,5 dakikaya düşeceğini belirten Bakan Karaismailoğlu, toplam ilerleme oranının %70'e ulaştığı hattın 25 yıllık projeksiyondaki ekonomik kazancının 6 milyar dolar olduğuna vurgu yaptı. Önümüzdeki hafta yeni bir ulaştırma ve altyapı gündeminde yeniden birlikte oluncaya dek sağlıkla kalın ve unutmayın. Hayat ulaşınca başlar.